Okullar açıldı, mutlu musun?
Evet.
Ne yapacaksın peki, arkadaşlarını özledin mi?
Özledim. Bilmem, bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Arkadaşlarına sohbet edeceksin değil mi oğlum? Nasıl geçtiğini konuşursun en azından.
Peki kısıtlamada nasıl geçti pandemide, okullar kapalıydı?
Hep dışarı çıktım. Bir şey yapmadım ki.
Vallahi çocuklar biraz mutlu oldu. Bugün de biraz yağmur altında, yani mutlulukları inşallah kursağında kalmaz. Ama inşallah kademeli kademeli de biraz devamı gelir inşallah diyoruz. Devamlı bir programları vardı okulda. Şimdi okullar tatil olunca evde programlar yapılmaya başladı. İster istemez arkadaşlarını özlüyorlar. Öğretmenlerini daha çok özlediler. Yani öğretmenlerin anlattıkları, verdiği eğitimlerini özlediler. O yüzden okullarını da özlediler yani.